Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Korku nedir bilmeyiz.
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların erleri.
Biz dağların erleri.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Uğruna canlar alırız.
Uğruna canlar alırız.
Engel tanımaz aşarız.
Engel tanımaz aşarız.
Yüce engin dağlara.
Yüce engin dağlara.
El verip uzanırız.
El verip uzanırız.
Mor siyah bulutlara.
Mor siyah bulutlara.
Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Havada.
Havada.
Karada.
Karada.
Batakta.
Batakta.
Çatakta.
Çatakta.
Silopi'de.
Silopi'de.
İdil'de.
İdil'de.
Cizre'de.
Cizre'de.
Şırnak'ta.
Şırnak'ta.
Yüksekova'da.
Yüksekova'da.
Diyarbakır'da.
Diyarbakır'da.
Sur'da.
Sur'da.
Mardin'de.
Mardin'de.
Nusaybin'de.
Nusaybin'de.
Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Hazır.
Daima hazır.
Hazır.
Daima hazır.
Kim?
Komando.
Kim?
Komando.
Olamazsın.
Ya.
Olamazsın.
Ya.
Allah özel harekatçıların yar ve yardımcısı olsun.
Amin.
Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine. Atış serbest.
Allahu Ekber.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Tekbir.
Allahu Ekber.
Ya Allah. Bismillah.
Allahu Ekber. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber.